Diyor. Şimdi biz e, dua ettiğimiz zaman e, ortalama Müslüman diyelim insanlar e, dua ettikleri zaman o aceleci olmaları sebebiyle anında o dualarının e, istedikleri gibi sonuçlanmasını bekliyorlar. Oysa ki biz Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman kul Rabbine yakarırken, dua ederken duasının istediği gibi sonuçlanıp sonuçlanmamasına bakarak hükmetmez, karar vermez. E, yapması gereken şey şudur. Allah'ım sen hakkımda hayırlı olanı nasip et. Yani bu eğer benim hakkımda hayırlısıysa sen nasip et. Eğer bu bana nasip olmuyorsa da e şimdi biz Allah'a teslim olduğumuzu söylüyoruz ama Allah hep bizim istediğimiz gibi kararlar verirse e, teslim oluyoruz. Vermediği zaman da nankörlük yapıyoruz, isyan ediyoruz. Yani böyle bir ilişki olabilir mi? İki insan arasında bile böyle bir ilişki olmaz ki kulun Rabbi ile arasında böyle bir ilişki olsun. Yani dolayısıyla burada hani bazı insanlar şu hataya da düşebiliyorlar. E, dua ettim, boşa çıktı.
Evet.
Ya da dua ettim işte boş, boşuna ettim gibisinden.
Olmuyor.
Şimdi bakın yani işte burada dedim ya hani Allah'a gerektiği gibi takdir edememek, kulluk bilincine yeterince varamamış olmak, kiminle muhatap olduğumuzu yeterince kavrayamamış olmaktan kaynaklanıyor bu tip yaklaşımlar.
Evet, boşuna.
Yani e, Allah bir imtihan dünyasındayız. Kulunu imtihan etmek, sınamak için de muradını yerine getirmeyebilir, duasını kabul etmeyebilir. Ya da kul sürekli tekrarladığı hataları sebebiyle Allah'tan istediği şeyi hak etmiyordur ve Allah ondan dolayı vermiyordur. Yani bir imtihan da olabilir, e, hak etmediği için Allah'ın vermediği bir şey de olabilir. Ama insan bilmesi gereken şey şu. Allah mutlaka dualara karşılık verir ve rahmet sahibi olduğu için mutlaka o dua ve verilen karşılık insanın hayrına olan bir karşılıktır.